Merhaba arkadaşlar. Bugünlük size asma ağacı nasıl budanır, yaprak nasıl alırız onu göstermeye çalışacağım. Tabi bu işi ben bilmiyorum. Bilen bir amcaya getirdik burada. Buduyor sağ olsun bize. Püf noktalarını öğrenmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi bunlar hep budanacak. Ve ayrıyeten yatırma işlemi yapacağız. Önümüzdeki dönemlerde videoları parça parça yapıp budamasından tut, sulaması, ilaçlanması, toplanması, pişirimine kadar bu videoları yayınlayacağım. Gördüğünüz gibi amca da orada budama işini yapıyor. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bu şekilde inşallah yardımlarım dokunmuş olur sizlere. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum.
Örnek veriyorum bak kuru. Heh. Bak. Bak. Kuru. Bu bir işe yaramaz. Ha. Şimdi bu bak yeşil.
Evet.
İşte bu çalışacak 3 metre yaprak alacağım. Duydun mu?
Evet.
Benim yapacağım böyle. Heh. Heh. Bak.
Kuru mu?
Bak. Yeri hey bak. Görüyorsun ya yeşil.
Evet.
Anladın mı? Keseceksin ki bu 3 metre gidecek. Artık burayı kapatar. Ya bu. Heh. Şimdi bunu var ya böyle bağlayacağım. Çaputla burayı. Gider bu 3 metre. Hani biz onun için diyoruz ki atlet çaput neyse ne. Şimdi de bittiğimiz zaman.
Kesilen asmalar.
Bak, yeşil bu. Boğar, yaprak olmaz. Kestin ya, o çalışacak, yaprak verecek. Haberin
Yeşil olanları kesiyoruz yani. Yeşil ve küçük olanları.
Bak.
Evet, gördüğünüz gibi daha buralara komple yapılacak. Yapılacak olan yer burası. Şöyle göstereyim. Yapılmış olan yeri de bir daha göstereyim size. Burası da aynı şekilde yapılmış. Arada büyük bir fark var gördüğünüz gibi.
Bak ya Ruhi, görüyorsun ya, kuru.
Evet, evet.
Yeşeri yok, olmaz bu. Ha.
Olmaz, bunu kökten keseceksin.
Onun için tabii. Ahmet yeşil dipten yeşil olsa o yine yapar, çalışır. Ha. Bir dakika. Ha. Bak. Kuru. Ha. Kestiğim yerden bu çalışır. Kuru yani ha.